Aydın Özel Lider Okulları, Cumhuriyet'in yüz birinci yılına özel olarak Forum Aydın A V M'de düzenlediği etkinlikle Cumhuriyet coşkusunu kutladı. Kalabalık bir topluluğun katıldığı etkinlikte, Türk bayrakları ve meşalelerle yapılan Cumhuriyet korteji, bando takımı eşliğinde marşlarla A V M içinde yürüyüş gerçekleştirdi. Zeytin Meydanı'nda Lider Okulları'nın düzenlediği gösteri ve konserle etkinlik renkli bir hale geldi. Dans, şiir ve halk oyunu gösterilerinin ardından sahne alan grup Ne Var Ki, geceyi coşkuyla tamamladı.
Ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Lider Okulları Genel Müdürü Açelya Övünç, öğrencilerin Atatürk'ün ilke ve inkılapları ışığında yetiştirilmeleri adına bu tür etkinliklerin önemini vurguladı.
Ben Aydın Lider Okulları Genel Müdürü Açelya Övünç. Bizler eğitimin rehberleri olarak görevimizin kutsallığının farkındayız. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği çocuklarımızı, evlatlarımızı onun ilke ve inkılaplarının ışığında yetiştirebilmek için her yıl Cumhuriyetimize yakışır etkinlikler düzenlemekteyiz. Bu yılda tüm öğrencilerimizin, kadromuzun, Aydın halkının katılımıyla Aydın Forum Alışveriş Merkezi'nde Cumhuriyet Kortej yürüyüşümüzü ve Nevarki grubunun sahne aldığı Cumhuriyet konseriyle yine Aydın Lider Okulları'na yakışır gurur dolu bir etkinliğe daha imza attık.